Evet, bugün güzel bir poğaça yapacağız. Bir paket margarinimi erittim. Yoğurt kullanacağım. Un. Bu undan çok memnunum arkadaşlar. A yüz birden alıyorum. Böreklerim, poğaçalarım çok güzel oluyor bu unla. iki yumurta, iki kabartma tozu, tuz. Bu kadar tüm malzemeleri. Acele poğaça, kolay poğaça, çabuk poğaça ne derseniz deyin arkadaşlar. Misafirlere hemen beş dakikada hazırlanıyor. Bugün misafirim var. Ben de kolay poğaçayı yapıyorum. Şöyle bir bardak yoğurt, bir bardak herhalde çıkar. Bir margarini erittim. Çok az sıvı yağ katacağım. Tepsiyi yağlamak için çıkardım. Margarinle yapacağım. Yumurtalarım, tuzum, unum. Evet, yarım kaşık da tuz. Biraz margarinimi erittim. Acele yapıyorum. Onun için eritmek zorunda kaldım. Soğusun. Ondan sonra yoğurda katacağım. Şimdi katarsam yoğurt kesilir. Biraz bekliyorum ondan. Yoğurtla yumurtayı karıştırıyorum. Daha sonra margarini, erittiğim margarini ilave edeceğim. Tuzunu da koydum. Hemen beş dakikada poğaça. Evet, iki yumurta, bir bardak yoğurt, yemek kaşığına yarım kaşığı geçik tuz. Burada da margarin, erittiğim margarini bardağa koydum daha çabuk soğusun diye. Sıvı yağ tepsiyi yağlamak için kullanacağım. Poğaçaya kullanmayacağım. Sade margarinle. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. İstediğiniz yağı kullanabilirsiniz yani. <clears throat> Ben pek tereyağlı sevmediğim için fazla tereyağı kullanmıyorum. Sağlıklı ama bana kokuyor. Mecbur kalmadıkça kullanmıyoruz. Şöyle ununu veriyorum. Burada videoyu kapatıyorum. Unu tek elle dökemeyeceğim. Ununu da döktüm. Şöyle iki tane de kabartma tozu. Hepsini güzelce bir yoğuracağım. Yumuşak bir hamur tutup tepsilere vereceğim. Şeklini verip. Yani bunda bekletme yok, kabartma yok. Onun için acele poğaça. Evet, elle yoğurabiliriz.
Baklava hamuru gibi yumuşak bir hamur. Hem lezzetli hem kolay. Çabuk, kabartmak istemiyor. Kurtarıcı. Poğaça hamurumu tuttum. Şeklini veriyorum şimdi tepsiye. Burada da malzemelerimi bırakıyorum. Bir tepside kek yapıyorum. O da kolay tarafından. Yani en basit ne varsa yani kolay olabilecek onları yapıyorum. Misafirlerim yeni haber verdi. Ben de acele kolay olabilecek şeyleri seçtim. Bir tepsi kek, bir tepsi de acele poğaça yapıyorum çayın yanına. Poğaçamın içine buzluktan çıkardığım ekşimeyi, burada da maydanoz yıkayıp doğrayacağım. Poğaçalarımın içine koyup tepsime koyacağım. Evet, acele poğaçalarıma böyle şekil veriyorum. Tepsime koyuyorum. Maydanozumla ekşimeğim burada. Ekşimeğim daha çözülmedi. Koparabildiğim kadar koparıp poğaçalarımın içine koyuyorum ve şöyle yarım ay şeklini veriyorum. Evet, poğaçalarımı yaptım. Üzerlerine de yumurta sarısını sürüp fırına veriyorum. Bir taraftan da kek için hazırlık yapıyorum. Buradan artan yumurta akını da leğene koydum. Onda kekimi yapacağım. Yıkadım tekrar. Acele acele arkadaşlar. Bugün yapılan malzemeler acele acele. Geç haberim oldu. Geleceklerini geç haber verdiler. Ben de sade çay vermek istemiyorum. Şöyle beş dakikada halledip onlar gelene kadar fırına atacağım. Böyle acele olan şey daha da güzel oluyor. Özene bözene yaparsın olmaz. beş dakikada yaparsın lezzetli olur. Bu benimkiler de bugün öyle oldu. Çabuk çabuk. Üstüne çörek otu da.
Evet, bir yumurta sarısı yetti. Fazla da yumurtaya kokmasın. Yeterli. Üstüne çörek otunu veriyorum. Evet, akşam düzenlediğim baharatlıklarım harika. Bakmaya doyamıyorum. Şöyle çörek otumu alıyorum. Kapağını açtım. Susam da koymak isterdim arkadaşlar. Susamı kavurmak istiyor. Benim de işim acele. Bugün çörek otuyla olsun poğaçalar. Fırına veriyorum. Evet, poğaçalarım fırına girdik. Ben kek yapımına başlıyorum. Burada dediğim gibi iki yumurta, iki kabartma tozum, iki vanilya, yoğurdum, sıvı yağım, unum. Şekeri çıkaracağım arkadaşlar. Kekimin yumurtalarını kırdım. Şekerimi alıyorum. Evet. Mikserle çırpacağım arkadaşlar. Bardak alalım. Ölçelim bardakla. Bir tek kek ölçüyorum zaten. Poğaça. Geri kalan ölçmüyorum. Evet, şöyle bir bardak şeker. Yarım bardak daha koyduk mu yeterli, çok da tatlı olmasın. Evet, yarım bardak daha şeker. Mikserle bir güzel çırpıyorum. Şekerimi de kaldırıyorum yerine. Yumurtamla şekerimi bir güzel çırpıyorum.
Yeterli. Yoğurdunu verelim. Bir bardak da yoğurt vereceğim. Şuradan kaşığımızı alalım çekmeceden. Her şey sizin gözünüzün önünde arkadaşlar. Burada kekim, burada poğaçalarım. Acele acele yapıyorum. İnşallah güzel olurlar. Yetiştirebilirsem belki bir Nescafe'de içerim. Misafirler gelmeden. Evet, yoğurdumu da koydum. Bir bardak da sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Burada kapatacağım. Tek elle koyamam. Yoğurt koyduğum bardağa koydum arkadaşlar. Acelem var. Sonuçta hepsi aynı yerde karışıyor. Ununu verdim. Şöyle kabartma tozlarını veriyorum iki tane. İki tane de vanilya. Çırpıp tepsiye koyuyorum kekimi. Tepsiye yapacağım arkadaşlar keki, ufak tepsime.
Evet arkadaşlar, burada iki tane limon görüyorsunuz. Limonun kabuklarını şöyle yıkayıp limonlarımı rendeleyeceğim. İçine ince tarafından böyle ufak rendeyle. Kakaolu yapmadım bu sefer. Limon koksun kekim mis gibi. Evet, limonlarımı da rendeledim. Şöyle güzelce kekimi karıştırıyorum. Mis gibi koksun. Poğaçalarımın kabarmasına bakın. Harika arkadaşlar. Bu da gelecek olan Uğur'umun şansına. Uğur benim amcamın oğlu. Bu YouTube kanalını bana açan Uğur'um benim. Bayramda İlknur abla sen paylaşım yapıyorsun zaten. Gel sana kanal açayım dedi. O açtı kanalı. Onun sayesinde YouTube kanalı açıldı arkadaşlar. Ankara'da kendisi. Çok güzel yerde. Mali müşavir daha da yükseliyor. Olursa, kısmet olursa Edirne'ye gelecek. Edirne Fakültesine atanacak. İnşallah olur. Bugün görüşmesi vardı. İlknur ablama da uğrayalım demiş. Amcamla yengem Uğur. Onlar gelecek. Ben de olmadı bu gerçi. Bu hazırlık Uğur'um için az ama acele dediğim gibi tez zamanda haber verdiler. Bu kadar yapabildim. Kekimi de koyuyorum. Poğaçalarım da pişiyor. Uğur'umun şansına güzel olur hepsi inşallah. Kekimi tepsiye koydum. Şahane limonlu kekimiz oldu. Burada da poğaçalarım. Kabarmaları mükemmel. Ben dağınıklığımı topluyorum. Burada dağıldı bu kadar. Bir kahve içebilirsem içerim amcamlar gelene kadar. İçemezsem onlarla birlikte içerim gene kahvemi de. Onlarla içeceğiz zaten. Türk kahvesidir, çaydır. Benim Nescafe'm var aç karınla, onu içmem lazım burayı toplayıp. Cennet kafede içemesem de bir kahve içmeye bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişmeye başladı ve şahane bir poğaça oluyor. Dediğim gibi acele olan daha güzel oluyor. Burada da kekim fırına girecek. Burada su koydum, kahve suyu. Burada da gene bir hazırlık var arkadaşlar. Bir şey daha geldi aklıma.
Evet, buradan ince bulguru alıp bir de kısır yapayım arkadaşlar bunların yanına. Yani içim el vermedi, daha gelmediler. Bir kısır da olsun bunların poğaçanın, kekin yanına. Yetiştiririm herhalde. Şöyle biraz bulgur koyuyorum. Bunlar benim için basit işler. Vakit önemli. Saat birde haberim oldu. Ben bir buçuk ikiye gelirdi başladım yapmaya. Saat üç. Bir saatte yapmışım. Suyum da kaynadı. Evet, şöyle ısladık mı bulgurumuzu da kısırımız da oldu demektir. Yumurtasını pişireceğim. Maydanozunu. Evet, oluyor. Hepsi oluyor. Kapağını kapatalım. Çaydanlık devrildi arkadaşlar. Bulgurumu da ısladım. Şöyle kapağını kapatıyorum. O da bir kenarda olsun. Burada da kahve suyum, kekim, poğaçalarım. Harika. Ortalığı da toparladım. Bir kahve içelim arkadaşlar. Daha sonra devam ederim. İçmeden olmaz. Şöyle cennet kafeye de çıkalım. Hem amcamları beklerim. Hem de kahvemi içerim arkadaşlar. Poğaçalar da olmak üzere. Hepsi kıvamına gelene kadar. Evet, kahvemizi de yapalım. Yetiştirdik arkadaşlar. Kahvemizi de yaptık. Cennet kafeye çıkacağım. Yalnız korkuyorum poğaçaları yakarım diye. Onun için burada, burada mutfağımda içeceğim kahveyi. Kısırında bulgurunu ısladım arkadaşlar. Yaptıkça aklına geliyor ne yapacağım. Birden karar verdim çünkü bu yapılacaklara. Dedim kekle poğaça. E, kısıra da zaman kaldı. Onu da ısladım. Her zamanki gibi cennetimiz arkadaşlar.
Evet, poğaçalarım pişti. Çıkarıyorum artık, yeter. Nar gibi kızardılar. Kekimi fırına veriyorum. Daha sonraki aşamada kısırımı yapıyorum. Evet, kekimi de fırına verdim. Güzel güzel pişsin. Burada da poğaçalarım. Burada da kısırlık bulgurum. Hepsini yetiştirdik sayılır. Evet, masamızı hazırladık. Şöyle kısırımı yaptım. Tabaklarına servisini de yaptım. Yengem, baba yarısı amcam. Hep birlikte şöyle güzel bir çay keyfi yapacağız. Hadi bizlere afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun.